Kar yağdı gençler. Bu senenin ilk karı Şubat ayında yağdı. Görüyorsunuz her taraf bembeyaz. Şu an Kocaeli Körfezi bağlı olan İlimtepe'ye çıktık. Şu an İlimtepe'de yaklaşık 30 santim kar var. Oldukça güzel gençler bakın. Hava sıcaklığı da yaklaşık 2-3 derece. Evet. Şöyle biraz size çevreyi göstereyim. Görüyorsunuz gençler. Eğer imkanınız varsa mutlaka çıkın böyle yerlere. Evet. Gayet güzel bir kar var. Gençler. Evet, görüyorsunuz. Gençler burada hatırlayalım. Kar yağması nasıl bir olaydı? Hatırlarsanız kar gençler su buharı katıya dönüştüğü zaman oluşan bir olaydı. Dolayısıyla yüksek enerjiden düşük enerjiye bir geçiş olduğu için kar yağması egzotermik bir olaydı gençler. Bu bilgiyi size verelim. Dolayısıyla karın yağması egzotermik bir olay olduğu için hava biraz ısınır. Biraz ısınır hava gençler. Bu bilgiyi de size vermiş olalım. Aklınızda kalmış olur gençler. Tam tersi kar yağışı bittikten sonra buzların erimesi, buzlar da gençler ısı alarak gelir. Dolayısıyla buz eridiği zaman hava soğumaya başlar. Çünkü buzun erimesi endotermik bir olaydır gençler. Evet, bu şekilde size küçük bir kimya bilgisi de vermiş olduk. Umarım sınavınızda karşınıza gelir ve siz de yaparsınız gençler. Böyle gençler güzel havalarda mutlaka dışarıya çıkın. Çünkü temiz havanın içerisinde daha fazla oksijen var. Sizin de yani hem zihinsel olarak daha zinde olmanızı sağlar. O yüzden mutlaka bu tip havaları değerlendirin gençler. Evet, şu an oldukça derin. Bakın karın yüksekliğini göstereyim size. Evet, bu kadar görüyorsunuz yaklaşık. Şöyle bir kar yüksekliği var gençler. Neredeyse 30 santim. Evet. Evet, böyle. Hava gençler yine kapanmaya başladı büyük ihtimal. Yarın cuma günü yine kar yağışı devam edecek gibi duruyor gençler. Bugün okullar tatil oldu Kocaeli'nde. Büyük ihtimal yarın yine tatil olabilir. Evet gençler, bu şekilde. Evet, şu an bakın güneş de açtı. Evet gençler, yayınımız burada sona erdi. Başka zaman yine görüşürüz. Hepinize iyi günler.